Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda bir yer şeklinin fotoğrafı gösterilmiştir. Bu yer şeklinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Şimdi şeklin adını hemen buraya yazıyoruz. Şeklin adı peri bacası. Şimdi bu peri bacası, bu peri bacaları nasıl oluşuyor bir bakalım. Öncelikle volkanlar patlıyor. Şimdi volkan patlayınca yerin derinliklerinden bir malzeme geliyor. İşte bu ilk çıkan malzemenin adı tüftür. Bu tüf dediğim şey volkan külünün katılaşmış halidir. Çizdim buraya güzelce. Bakın burası tüflerden oluşan bir arazi. Bu tüf dediğim malzeme biraz yumuşak, biraz kolay aşınabilen bir malzeme. Sonra bir volkanik patlama daha oldu ve buraya tüfe göre daha dayanıklı olan, biraz daha sert olan bir malzeme ne gelsin? Bazalt gelsin. Şimdi volkan patladı, tüf ve bazalt diye aşınıma karşı direnci farklı olan iki tane kayaç geldi. Sonra hemen silgimi aldım ve sel karakterli akarsularla ben bu araziye dalacağım. Bakın sel karakterli akarsular bu araziye daldığında bazı yerleri çok aşındırıyor, bazı yerleri az aşındırıyor. Mesela bu tüflerin olduğu yer daha çok aşınırken bazaltların olduğu yer çok fazla aşınmıyor. Dolayısıyla aradan geçen yüz binlerce yılda zamanla bakıyorsunuz böyle garip şekiller ortaya çıkıyor. İşte bu şekillerin oluşması sel karakterli akarsuların burayı parçalamasıyla alakalı. Bakın şöyle birkaç tane daha çizim yapayım. Bakınız geldim buraları da parçaladım ve bu tarz şekiller ortaya çıktı. Şimdi burada göreceğim şey şu. Peri bacaları oluşurken hem iç kuvvetler etkili hem de dış kuvvetler etkili. Nedir iç kuvvetin adı? Volkanizma. Volkan patladı. Bu bir. İkincisi hangi dış kuvvetler etkili? Önce sel karakterli akarsular, sonra da rüzgarlar etkili olacak. Bu arada şunu demeyin, dikkat edin. Peri bacaları bir rüzgar aşınım şekli değildir. Peri bacaları bir akarsu aşınım şeklidir. Rüzgar dolaylı yoldan etkiye sahiptir. İşin cilasını atar. O yüzden volkan patladı. Tüf ve bazalt ortaya çıktı. Sonra sel karakterli akarsular bunları aşındırdı. Rüzgarlar da geldi, bu aşındırmaya biraz destek oldu. Peki şimdi bu bilgilerle soruyu bir çözelim. Hadi bakalım. Volkanizma sonucunda magmatik kayaçların yeryüzüne yayılması. Evet, senin tüf dediğin, bazalt dediğin şey birer magmatik kayaç, doğru. Sel sularının volkanik oluşumlu arazileri aşındırması. Evet, sel suları hızlı akan, çabuk akan bu sel suları geldi ve bu araziyi parçaladı. Bitki örtüsünün seyrek olduğu eğimli yüzeylerin bulunması. Şimdi ne alaka diyeceksiniz arkadaş, bu bölge çok düz bir bölge olsaydı akarsular bu kadar hızlı akıp burayı aşındıramazdı. Arazi eğimli olacak, orman çok fazla olmayacak, bitki örtüsü cılız olacak ki akarsular gelip burayı rahat rahat aşındırsın. O yüzden bitki örtüsü de seyrektir. Arazinin eğimi de çoktur diyorum. Bunu da geçtim. Aşınıma karşı farklı dirençteki kayaçların bir arada bulunması diyor. Şimdi arazi tamamen tüflerden oluşsaydı şekil tamamen ortadan kalkacak. Arazi tamamen bazaltlardan oluşsaydı böyle belirgin şekiller ortaya çıkmayacaktı. Dolayısıyla tüf dayanıksız, Bazalt biraz daha dayanıklı. O yüzden bir dayanıklı bir dayanıksız unsur bir arada olduğu için böyle garip şekiller ortaya çıkıyor. Bunu da eledim. Bakın ne diyor? Kolay çözünebilen kimyasal tortul kayaçların yeraltı suları tarafından aşındırılması diyor. Bakın Ö S Y M'nin sevdiği bir ifadedir şu. Kolay çözünebilen kayaçlar. Biz bunlara karstik kayaçlar diyoruz. Yani kalker parantez içerisinde kireç taşı, jips parantez içerisinde alçı taşı. Bunların peri bacalarıyla uzaktan yakından bir alakası yok. Dolayısıyla peri bacalarının oluşumunda kolay çözünebilen kayaçların, yeraltı sularının, işte karstik arazilerin herhangi bir etkisi yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da A seçeneğidir. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.